Beyoba'dayız. Zeytinli Köyü'nün üstündeyiz. Deniz manzaralı, infinity havuzlu, çok özel tasarım, ödüllü bir mimar tarafından yapılmış güzel bir gayrimenkul sunacağız. Ömer Bey gayrimenkulümüzün proje sorumlusu, sahibi, mimarının babası, e, inşaat mühendisi kendisi.
İnşaat mühendisi.
Ali Kaynak oğlu mimardır. Buranın projesinin asistanıdır. Fatma Gül Hanım'ın asistanlığını yaptı.
Asistanlığını yaptı proje.
Güzel bir proje çıkarttık. Ömer Bey, şimdi e, arsamız toplam kaç metrekare?
Arsamız toplam sekiz yüz metrekare. sekiz yüz metrekare üzerine yüzde yirmi beş yoğunluklu olarak biz burada bir proje tasarladık. Ee, proje çok özel olması sebebiyle e,
Şöyle geçelim, gezerek tanıtalım.
tabii tabii. Proje çok özel olması sebebiyle e, biraz kafa karıştırmasına rağmen e, çok konsept bir proje. Bunun benzerini Ay, teşekkür ederim.
Çok konsept bir işçilik çıkmış. Yatay mimaride e, teras evler diyoruz. Biz hani İç Anadolu dilinde buna teras evler deniyor.
Evet.
E, çok şık çıkmış.
Bunun şöyle söyleyeyim, e, bir konuya da şey yapmak istiyorum. Bunun çok benzerini Ponkat Çeşme'de yapmış. Tabii milyon dolarlarla satılıyor, ayrı konu. Ama e, mimarımız bunu çok özel şekilde tasarladı. Buraya e, geldi defalarca doğaya uygun ne yapabiliriz? Şeyi de çok fazla yormadan, yani etraftaki binaları.
Sen önümüzden dur.
Artı şunu da hemen belirtmek istiyorum.
Geri geri yürü.
Burası Beyoba'nın e, farklı bir mahallesi. Gördüğünüz gibi etrafta villalar var. E, köye sırtını dayıyor. Ön tarafı kapanmayacak bir görmüyor.
Hiç kimse hiç kimseyi görmüyor.
Özellikle bizim binalarda ön tarafı kesinlikle kapanmayacak. Zeytin arazisi ve hazine arazisi var burada.
Her gayrimenkulümüzün müstakil havuzu var.
Yani her gayrimenkulün müstakil havuzu var. Ee, sonsuzluk havuzu var.
Zemin zemin olarak burası bildiğim kadarıyla kayalık.
Evet, zemin kayalık. Zeminimiz de bizim ilk başladığımızda oğlum işin başındaydı. on gün kadar zemindeki kayaları kırmak için büyük e, paletli kepçeler, hiltilerle falan çalışıldı.
En büyük maliyeti o tutmadı mı?
Çok büyük maliyet.
Ya şimdi biz burayı pazarlarken bizim akıllı alıcılarımız hemen hesap makinesini çıkartıyor. Burası kaç metrekare? Brütte iki yüz metrekare. iki yüz metrekare. Bayındırlık ve İskan Bakanlığı kaç para inşaat maliyeti çıkartmış? X rakam. iki yüz metrekare çarpı, örnek veriyorum ki on iki on üç bin lira şu anda fiyatımız. iki buçuk milyon lira buranın ederi var diyor. Bir de arsa payının üstüne koyuyor. Burada böyle bir şey yok.
Yok.
Burası özel imalat.
Özel imalat, aynı.
Buranın betonu çekilirken özel yol açıldı. Arkada açtığınız bir yol var.
Arka taraf özel yol açıldı. Evet, aynı şekilde. Artı buranın betonarmesinde e, projede bizim e, B S iki yüz elli, iki yüz elli dozlu beton yeterliyken burada üç yüz kullanıp katkı kondu ve test sonuçları şu anda elimde dört yüz e, kilonewton e, taşıyacak kadar güçlü betonlar var.
Geri geri.
Ve bütün binaların arka taraflarında
Yani Allah göstermesin yirmi yirmi beş deprem bana mısın demeyiz.
inşallah, inşallah ya, <laughs> ve bütün binaların arka cephelerinde, sırt taraflarında boydan boya on metrelik, boydan boya on metrelik betonarme perde duvarlarımız var.
Evelallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ömer Bey kendi eviniz gibi.
Sağ, sağ olun.
Aa, sanırım sigortayı kapatmış birisi.
Şalterlerin
Evet.
Arkadaşlar şu anda salonumuzdayız. Hemen hemen benim gördüğüm üzere yüz metrekare var mı burası?
yüz metre, yüz iki metrekare toplam e, salon, yatak odası ve e, ve W C banyosu ile birlikte.
Ya
Burada denizi görüyoruz. Ama şöyle bir hava çok kapalı ama yaklaşıp zoom'la bir denizi görebilirsen çıplak gözle rahat görüyoruz.
Evet.
Karşısı Burhaniye. Artur.
Evet. Şu sağ tarafta gördüğünüz burun kısmı Fener. Altınoluk Fener Burnu diye geçiyor orası.
Burada havuzumuz var. Havuzumuz yirmi metrekare,
Havuzumuz hayır. on dört metrekare civarında havuz.
on dört metrekare, bir yirmi yüksekliği var.
bir yirmi standart derinlikte. Evet.
Havuzumuzda ısıtma var mıydı?
Hayır. İstenirse yapılabilir.
Yapılabilir.
Tabii istenirse yapılabilir.
Isı pompasına bağlantı.
Hatta hatta her türlü elektrik ve şey bağlantılarım var zaten havuzla ilgili. E, hatta hatta
Arkadaşlar gayrimenkul çok özel bir mimar tarafından yapıldığı için en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Ee, bunlar hazırlanmadığımız sorular. Bütün e, camlarımızda elektrikli panjurumuz var. Bunların hepsi elektrikli panjur ve en kaliteli ürünler kullanılmış.
evet. Winsa ısı cam.
Bu arada camlarımız ısı cam. Ee, Winsa marka. Tamam, marka takıntım yok. Benim için kaliteli ürün olsun diyorum ama markanın değerini de herkes biliyor. Ee, burada audio, audio e, görüntülü konuşma sistemi tercih edilmiş.
Görüntülü yapma sistemi.
Aşağıda misafirimiz geldiği zaman buradan görüntü alarak e, içeriye girişini kabul ediyoruz. Çok e, mühendislik çalışılarak burada uçan merdiven dediğimiz konstrüksiyon üstü kaplama e, bir e, merdiven sistemi yapılmış. Üstü de mavun kaplanmış. Arkadaşlar bu işler aslında basit olarak gözüküyor olabilir. Burası Oba Mahallesi, Oba Köyü. Burası şehre çok uzak. Burada bir işçi maliyetiniz X bir yerde bir ürün yaptığımızda, bir inşaat yaptığımızda usta bin liraya geliyorsa günlüğü, inanın ki buraya getirmesi çarpı iki.
Aynen, aynen çok doğru. Çok doğru.
Yani lütfen benim videolarımda olduğu, yani altında yorumlarda görüyorum birçoğunuzda. Ya Serhan işte iki yüz metre mülk on liraya çarpsan iki milyon lira, bir milyon lira arsası üç milyon, bana böyle şeylerle gelmeyin. Burada gelsin birisi işçilik yapsın.
Evet.
Burada bunu görsün, ondan sonra konuşalım konuyu.
Serhan Bey, bir de size bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu villamızın altında bir villa daha var. Aslında burası bahçeli ama burası ikinci villamız, üst kat.
Ömer Bey aynı zamanda kendisi izolasyon mühendisliğinde e, uzmanlık alanı olduğu için e, binanın bütün izolasyonlarında, izolasyonlarında, yalıtımlarında e, en ince detaylar kullanılmış.
Uzmanlığım aynı zamanda.
Bütün duvarlarımızın içi içten e, taş yünü, dıştan E P S board kullanılarak e, mantolama mantolama sandviçine alınmış.
Çift kat yasa. Evet.
E, burada Atabiliyoruz mu? Pantolonun beyaz olmasa kesin atardım kendimi. Bu videolarda var. Burası bizim e, bahçemiz. Bahçemizdeyken kimse bizi görmüyor.
Çim çatı.
Havuzumuzdayken de aynı şekilde. Burada elektrikli e, panjur sistemimiz var, pergole sistemimiz var. İsteyen olursa hani Türk'üz, büyük seviyoruz, daha büyütebiliyor muyuz diyorlar. Burayı bir e, cam e, kış bahçesiyle kapatabiliriz. Nehir Hanım, mutfağı size anlatmak ister misiniz?
İsterim Serhan Bey.
Mutfak Nehir Hanım'da. Biliyorsunuz ki mutfaklar kadınlarımızda.
Evet, çok geniş bir mutfağı var. Her şeyden önce çok iç açıcı, çok güzel. Ee, yani görselde bile her şey mükemmel.
Bu ara pardon, e, Nehir'i tanıtırken hemen şey söyleyeceğim.
T K.
Buraya benim eşimin eli değdi. O da bir kadın bildiğiniz için
Evet.
Evet.
söylüyorum. Özellikle bir ara ada mutfak olarak düşünmüştü. Fakat bizim Türk kültürümüzde e, tamam kahvaltını, pratik yemeğini yersin ama masanı kurup masanda çayını iç, kahveni iç veya başka bir şey ne, ne dilersen bir sofranın etrafında ailenin toplanması daha e, bizim kültürümüze yakın düşüncesiyle orada böyle bir alan bıraktı.
İstiyoruz. Bunu istiyoruz.
Ama şöyle bir durum var.
Bir masa alanı bırakılmış.
Biz e, kadınlar e, günlükler, yani günlük hayatımızda böyle masa açmak bize zor gelebiliyor. Bu ada mutfak bence mükemmel düşünülmüş bir şey.
Güzel düşünülmüş.
Evet.
Evet, gerçekten yani e,
Çimstone
Aydınlatmasını da bıraktık kişinin şeyine. Burada bakın masaüstü aydınlatması bile bırakıldı burada.
güzel bir av, e, avize konulabilir.
evet.
Çimstone tezgahlar kullanılmış. Üçlü ankastre setimiz var.
Evet, Teka marka ankastre setimiz var.
Burada bir
Ocakları lavabaz.
Evet, orası
şimdi burada bir odamız var.
kapalı.
Sakladım, sakladım o odayı sakladım arkadaşlar. Açacağım. Çok yakında açacağız. Burada bir odamız var. Evin bir, iki, üçüncü odası burada.
Üçüncü yatak odası.
Üçüncü yatak odamız burada.
Çok büyük, çok kullanışlı.
Çok geniş, ferah bir yatak odamız var. Burada ortak bir banyomuz var. Alt katın e, yatak odası olarak gözüküyor.
Bu ara bütün vitrifiyeler Artema ve Vitra dolaplar.
Artema ve Vitra kullanılmış. Havuzu tekrar anlatmama gerek yok arkadaşlar. Çocuğunuz şurada e, havuza giriyor. Infinity havuz. Şurada mojitolarınız, misafirleriniz L koltuğunuzda. Şu köşede Nehir Hanım'ın kütüphanesi.
Benim hayalim orası.
Biblo, bir tablo
Nehir Hanım, Nehir Hanım'ın
<laughs> Ben oraya
veya kitaplık.
kütüphanesi.
hemen bir e, tek böyle rahat bir baba koltuğu, kitabım ve kahvem. En büyük.
Sessizlik, sıfır ses.
Aynen öyle. Yazın tam keyif ortamı. <laughs> Gelin.
Tamam.
Üst kata çıkalım.
Hayaller reyaller.
İşte ne yapacağım?
Alacağım sana bir tane ev, alacağım.
İnşallah istiyorum.
Bunu alırız inşallah, senin olur.
İnşallah.
Kimse almazsa Nehir'e vereceğiz.
İnşallah. Demeyelim de satalım, para kazanalım, paramızı biriktirelim.
Satılır. Arkadaşlar burası yatak odası.
Ömer abinin yaptığı güzel bir işten gene ben kendime böyle güzel manzarası olan dağ içinde bir ev alayım.
Butik bir villa için e, ideal yatak ölçü, yatak odası ölçülerinde alt katta çok geniş bir yatak odamız var. Burası bir çocuk odası olabilir, misafir odası olabilir. E, camlar camlar yere kadar.
Yan tarafta daha büyük bir yatak odamız var ayrıca.
Önümüz deniz.
Yere kısmında.
Bugün hava kapalı olduğu için belki e, çok fazla net almıyor kameramız ama e, biz buradan denizi çıplak gözle çok rahat görebiliyoruz. Oksijen kaynağı, Kaz Dağları'nın içindeyiz. Burası Kaz Dağları'nın eteği. Gel gel. Nehir anlat.
Burası da üst katta ebeveyn yatak odası.
Sabahları uyandığınızda şöyle bir manzara, kuş sesleri ve mükemmel bir ağaç kokusu duymak istiyorsanız burası sizin eviniz olabilir.
İşe gitmezler öyle.
<laughs> Gitmesinler Serhan Bey. Gerçekten çok güzel bir ev. Serhan Bey'in de söylediği gibi yere kadar camlarımız var. Böyle zaten diğer odanın da manzarası gibi aynı cepheye bakıyor. Buranın bir artısı var.
Arkadaşlar uyanmak istemeyenler için panjur sistemi idealdir. Bu panjuru kapattığınız zaman üç gün uyursunuz burada. Sıfır ışık, sıfır ses. Zaten burası çok sessiz bir yer. Ee, bakın tamamen bir kapatayım.
Kapıyı da kapatayım.
Şu anda tam karanlıktayız. Açmaya başladığımız zaman aydınlanmaya başlıyor. Bu keyfi yaşamanızı öneriyorum. Burada küçük bir detayımız var. Metrekare kazanmak için merdiven boşluğumuzun üst katına tesisat çekerek e, yıkama e, çamaşır makinesini buraya koyduk.
Çamaşır makinesi.
İsteyen bu üniteyi kaldırıp kurutma makinesini üstüne koyabilir. Burası zaten yazlık bir e, ev olarak düşünün.
Ama on iki ay oturulabilir Serhan Bey.
on iki ay oturulabilir de hani öyle hani yazın geldiği zaman dört ay beş ay burada sattığımız bütün mülklerde ben görüyorum cuma günü adam saat beşte marşa basıyor. yedi buçuk sekizde burada iki buçuk üç saatte İstanbul'da buraya geliyor. Ee, Osman Gazi'den geçip çok hızlı şekilde buraya varabiliyor.
Evet. Şu duş sistemi çok özel. Yani Vitra'nın en son çıkardığı masajlı duş sistemi bakın.
Arkadaşlar evde kullanılan bütün vitrifiye ürünleri, aksesuarlar, küçük detayların tamamı, bunlar büyük para tutuyor. Alıcılarımız genelde aman ne var ki derler. Ben bunlara çok alışığım. Ee, yeni sahibine şimdiden hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun. Yine, yine şeylerimiz, yerden ısıtma kolektörleri.
Malımızın burada e, yerden ısıtma kolektörlerimiz var. Evimiz ısı pompasıyla ısınıyor. Henüz buraya doğalgazın gelmesi biraz hayal gibi. Ee, zaten bu manzara bu doğanın içerisinde gelmesinde Buradan bahçeye çıktığımız zaman
Serhan Bey, esas ben size bir şey söyleyebilir miyim? Bu evin en güzel özelliği ne biliyor musunuz?
dinliyorum.
Turistik bölgeye çok yakın. Ee, Kuzey Ege'nin e, Zeytinli köyünde tabii
Ticari olarak ticari olarak düşünüldüğü zaman da burası para kazandırıl para kazandırabilecek bir gayrimenkul. Yani şunu demek istiyorum. Burayı kendinize yaşamak için olarak aldığınızda kullanmadığınız günlerde Airbnb tarzı, misafir app tarzı uygulamalarda bu gayrimenkulün gecelik kiralama fiyatı, gecelik kiralama fiyatı minimum on beş yirmi bin liradan başlar. E, bu da yazlığı yaşatmak için, yazlığın masraflarını, havuzun giderlerini, evin giderlerini karşılamak için e, güzel bir şey olur.
Git.
Arkadaşlar fiyat vermiyorum. Lütfen YouTube kanalımı takip edin. YouTube kanalımı takip edin. Bugüne kadar ilk defa bir YouTube kanalımda ki olan videoda kanalımı takip edin dedim. Bundan sonra bunu söylemeye başlayacağım. Fiyat söylemiyoruz arkadaşlar çünkü fiyata yetişemiyoruz. Lütfen bize ulaşarak bizden fiyat bilgisi alabilirsiniz. Portföy Nehir Hanım'ın portföyü. Biz Nehir Hanım'la beraberiz. Ömer Bey malının arkasında. Ee, biz malı teslim ettikten sonra bütün teknik detaylarında yanınızdayız. Özel bir mimarın elinden hikayesi olan bir gayrimenkul alıyorsunuz. Allah güzel günlerde güzel e, insanlarla güzel anlar yaşamayı nasip etsin.
Amin.
alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Neyse. Çok teşekkürler.
Beni de öp abi. Beni de öp.
<laughs> Eyvallah.
Beni de öp. Kıskandım. Teşekkürler Anıl'cığım. Camları kapatıp aşağı inelim.
Tamam.